Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni gelişmemiz var. Ferit ve Seyran arasında gerginlik devam ediyor. Yeni gelen oyuncuysa Seyran'ın çekimlerinden başrolcü. Neler yaşanacak? Seyran'ın Ferit kıskanması mı başlayacak? Ferit Seyran'ı kıskanıyor. Yeni yeni olaylı görüntülerimiz geldi. Herkes şok eden fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz en son görüntüleri sizlere de sunmaktayım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor setinden? Yepyeni olaylı fotoğraflar için kanalıma geçit edip abone olursunuz da sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.